Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün kardeşimle birlikte Valorant oynayacak kardeşim. Ben de çekeceğim.
Şimdi sen kamerayı bana ver. Anneme söyle bir tane sandalye versin.
Niye?
Sandalye versin annem. Sen de benim yanıma otur.
Ben kendim alırım.
Selam arkadaşlar. Bugün abimin kanalında Valorant oynayacağız. Allah F11 dedik. Şu Chico seçerse eğer, Chico olan arkadaşımız. Şöyle hem beni alsın hem de oyunu alsın diyeceğim.
Geldim.
Şimdi alabilirsin abi. Kamerayı alabilirsin.
Alacağım. Bugün kardeşim Valorant oynayacak.
Kamerayı ben ayarlayacağım.
Bu arada siz de şöyle bir beğeni patlaması yaparsanız çok mutlu olurum.
Gerçi yok ya, monitör oynatmayayım. Şu biraz daha yakında dursun. Şunu şöyle yapayım.
Bu arada Instagram hesabım da var. Instagram hesabım da şu. Ege 40 40 Ege. Oraya gelin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da.
Ya da yok ya. Sen çek.
Şöyle. Seni de çıkayım biraz.
İyi çek. Eskint haritasında derecesiz giriyorum.
Bu sefer Valorant videosu çekelim dedim.
Ya böyle olmaz. Şuraya smoke atacağım çünkü. Şeyden gelirlerse, A'dan gelirlerse. Orayı da kapatmış oluruz. Benim neden böyle? Ben kaç ping alıyorum?
Bu arada oyunun ne zaman bitecek?
Ne zaman bitecek?
Hı.
Sabırsız olma, biraz bekle.
Hayır yani zamanını söyle de videoyu o zaman şey yap. Bitireyim.
Ben ne zaman biter dibinde. Aha vuramadık, kazmalığıma bak. Şurada var o yani.
Bu oyunu kimler oynuyor? Yorumlara yazın.
Şimdi şuraya bir smoke atacağım. Sonra A döneceğiz.
Oğlum televizyonun yarısı çıkmıyor. Televizyon diyorum. Monitör. Şunu alalım.
Çıktım işte.
Ben Underhaven'a geçeceğim. Oğlum adam <laughs> şey kaldı. Dur. Şimdi şu girişe doğru bir smoke atalım.
Tamam, çıkıyorum ben.
Aa helal lan. Helal lan Fo.
Bugün de Valorant çıkayım dedim. Bu arada hemen sıkıntı tarifleri de vereyim ben buradan.
Buradan gelecekler. Hepsi buradan gelecek. Tamam.
Bugün günlerden 2 Eylül Pazartesi.
Yukarıda biri.
Evet, 2 Eylül Pazartesi ve saatler 18.05, yani saat 6'ya 5 geçiyor.
Hop şu. Aldım aldım. Aa, helal helal.
Ben de dedim ki şu videoyu bir yapayım.
Beşli bela. 11'e şey almış. Yazık ya.
Ne demek çıktı ki?
13 şurası 13 olduğunda. Veya karşı takım.
Anladım.
Kaç ping alıyorum lan ben şu an? 17 ping alıyorum lan. Çok güzel.
Biraz beyniniz dönebilir.
Dönebilir evet biraz. Aşağıda tut biraz abi. Aşağısı da gözüksün.
Şöyle yapayım.
Monitör. Aa, bekle lan.
Ve birazdan da Akinator videosu da gelecek. Bu biraz sonra Akinator videosu da çekeceğim.
Oy! Gördün mü abi?
Gördüm. Sen neyle oynuyorsun?
Ya oğlum ya.
Oldu.
Arka bu arada. Short mu? Aynen.
Ha, V A D ile oynuyor. V A D.
Aynen. Ve D ile oynuyorum abiciğim. Oğlum adam gelmişti, ben onu alacaktım. Hayda ama beni
Diğeri de zıplama. Tamam.
şu ya space zıplama.
Ha, orada zıplama.
Bak. Sana şey derim, bu ışınlanma. Bu kör.
Güzel.
Bu da smoke. Smoke ne demek space?
Valorant öğretmeni Emir Kırkık.
Ya benden daha iyi Valorant oynayanlar var tabii ki de. Yani hatta burada izleyenler bile yani benden daha iyi Valorant oynuyordur. O yüzden hiç şey yapmayacağım.
Bu arada arkadaşlar kulaklığı bu şekilde.
Rampage. Kulaklığımı niye gösteriyorum?
Göstereyim de.
Allah öleceğiz. Dur. Dur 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 dur. Şurada. Tamam çok güzel.
Arka. Şu an zaten öndesiniz. Değil mi? 2-0 oldu.
Hı.
Shorty ile falan vuruyorum da.
Bak kazandınız diyor.
4 killim var, bir de hiç ölmemişim.
3-0 oldu.
Hiç ölmem bak. Bu kill 4 yazan kill.
Aynen.
Bu asist, bu da şey.
Bu arada bu videomuz tamam. Bu videomuz birazcık uzun mu sürecek bilmiyorum ama
Biraz uzun sürecek. Uzun sürecek. Eğer videomuz böyle biterse, kapanırsa CapCut yardımıyla videoyu birleştireceğiz.
tabii ki de. Şöyle yapayım.
Ramona, Meksiko onların olduğu yere at.
Heh.
Yok kanka ya, smoke atıyorum işte kanka da.
Görüyorsunuz değil mi? Şimdi görmüyorlar şu an. Tam görüyorlar.
Aa, blokladık adamı.
Şöyle yapayım biraz daha. Böyle boyun gençler. Bir Valorant videosu.
Kanka arka gelmiş ya.
Şöyle bir kardeşim.
Benim omzuma dayanma bak.
Ne?
Şey, mouse bastırıyor, o yüzden vuramam daha iyi. Şimdi nasıl gözüküyor bilmiyorum ki.
Şöyle yapayım.
Bazen beni de çek.
Şimdi çıkıyor zaten var.
Oğlum beni kendi dibimden çekme.
Tamam.
Adam AFK.
Şöyle yapayım bir dakika, bir saniye.
Takıma yazdık. Aa, acı. Acı acı.
<laughs> Hadi aç. Bu arada kardeşimin kulaklığı range.
Arkadaşlar bu arada ses gelmeyebilir. Oyundaki ses gelmeyebilir.
Kulaklığına bağlı.
Aynen, kulaklıktan geliyor şu an ses. <laughs> Ne çekiyor?
Nasıl çekeyim? <laughs> Hep oynamayacak millet sesini çıkayım.
Haklı. Pardon.
Kendime çıkıyorum.
Kendim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> İşte kardeşim, bu arada kardeşimin de YouTube kanalı var. Ben hatta ayağa kalkayım bence. Sandalyeye oturmuştum arkadaşlar. Daha iyi görürsünüz buradan. Böyle bir oyun. Bir Valorant videosu. Ya çok az, az kaldı galiba.
Az kalmadı ya, daha var. Daha var, daha çok var.
Neresi onu gelecek?
Şurada veya şurada. Ya biz yani şöyle.
Hı.
Ya biz kazanacağız ya onlar kazanacak. Bu arada silahların bitirişleri var. Çok güzel.
3-2 ama.
3-2 şu an öndeyiz. Yani uzun sürerse CapCut'la birleştiririz ya videoyu. Hiçbir şey olmaz. Ben şimdi ultiyi önüme geçmedi de bloklarsın falan.
Blok blok. <laughs> Bir dakika. Bir dakika, dakika, dakika. Dur şöyle.
Brownie.
Böyle bir oyun videosu gençler bu. Gözüküyor mu? Neyse. Bu da kardeşimin monitörü. Bu da kardeşimin klavyesi gençler.
Klavyesi OP çekmiş.
Niye seslenmiyor diye şey yaparsanız kardeşimin kulaklığından geliyor.
O yüzden.
O yüzden kusura bakmayın.
Aynen. Nerede adam yok. Ha.
Şu an sizin önündesiniz. Değil mi?
Öndeyiz.
Ay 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 ay. Tamam, sıkıntı yok.
Adamda OP var. OP al ha.
4-3 ay ay ay, 4-2 oldu.
4-2.
Sen bunu hep kaybederdin. Şimdi de kazanıyorsun.
Yo, kazandığım oldu.
Ha. Neresi 13'e çıktı?
Şurada veya şurada abi ya.
Ha tamam, anladım.
Mid bakmayın demiş. Mid bakmayacağız da nereye bakacağız kanka?
Geri sayma mı var orada?
Hı, maç daha başlamadı. Bak şuralar açılacak. Maç şey olduğunda.
Bir dakika, bir saniye. Ver.
Noskop denedim ama.
Şu anda 11 saattir.
Arkadaşlar.
Daha doğrusu 11 dakikadır kayıttayız.
11 dakika.
Ve daha bunun koyması var, başlığı var. Her şey başlığı var, koyması var, bilmem ne. Bu da benim 3. videom. Yok, özür dilerim. Dördüncü videom. Bugün 5 tane ne böyle çekeceğim.
Aa, vuramadım ya. 35 yemiş salak.
Şimdi ben bir tane videomda ben Red oynamıştım.
Havuç suyu.
Bir de short videosu çekmiştim. 2 olmuştu. Şimdi 3 bu.
Shorts'ta zaten bu videonun belirtisini verdim.
Yo, bu değil.
Arka arka kanka, arka bence.
Bu videonun değil.
Arka ya. Ha, değilmiş. Vuramıyor. <laughs> 4-2 Spike attı.
4 kişi, evet.
Spike çözdüm, patlayacak. Ben çözdüm, ben patlayacak. Oy Chico.
Tek parça.
Chico tek tabanca.
5 oldu.
Tek parça değil. Tek parça. Hı.
Güzel, şu an önündesiniz.
Öndeyiz. İnşallah da böyle devam edeceğiz. Parano, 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 parano.
Oyun bitene kadar mı yapacağız?
Bir oyun bitsin öyle.
Videom bunu dayanır mı bilmiyorum ama.
Şöyle ya, şöyle yapacağız. Gerçi çok göremem de tamam öyle yap. Sağdan gelen adamı doşlamam için şöyle tut.
Ah acıdı.
Nefsun Pitas. Oyna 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 oyna. Dostum ne yapıyorsun?
Bugün de Valorant videosu yaptık.
Kanka nereden çıktı o? Yukarıdaymış şerefsiz. Pusuyormuş. İntikal şeysi. Helal lan Nesun.
6 oldu.
Altı oldu.
Kolum ağrıdı ya.
Ya kolun ağrısın, diğer koluna geç.
<laughs> Allah arkadaşlar bu videolar birazcık uzun ya.
Zaten 7 vurmuşum abi. Çok fazla vurmamışım. Gene smoke atmam lazım. Şuraya smoke atıp öyle side'a girmem lazım. Side diyorum ya. Ne side'ı? Şuraya girmem lazım bak. Şuraya girmem lazım. Mora nasum pieta.
Niye oyun bir sene kadar yapıyoruz ki?
Oğlum bitmeden olur mu?
Olur tabi.
Olmaz. Oraya aha çıktı gördüm. Çıktı gördüm, çıktı gördüm. Hoppa hadi bakalım. Kanka yuh.
7 oldu. Ama bugün işte kazanır.
Kazanırız. İnşallah. FF verdiler.
O zaman
Video bitti.
sonunda bitirdik çünkü 14 dakikadır kayıttayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle içerikler gerçekten istiyorsanız kanalımızda sık sık Valorant gelsin istiyorsanız kanalımızda yorumlarda da
Sık sık çok olmasın. Sık sık olmasın ya.
belirtin.
Sık sık niye oluyor? Oğlum arkada Valorant
Daha doğrusu böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda sizleri çok çok seviyoruz. Farklı bir görüşmek üzere. Hoşçakalın kardeşim.
Görüşürüz.